Tritium Pry Bar. Şu anda inanılmaz kullanışlı bir anahtarlık olarak kullanabileceğiniz küçük ve titanyumdan yapılmış çok amaçlı bir alete bakıyorsunuz. Amerikalı şirket Glow Rhino, anahtarlık olarak yanınızda taşıyabileceğiniz bu aleti üretti. Alet gerçekten de sıra dışı görünüyor. Kesme, sıkma ve kapak açma işlerinde bu aleti kullanabilirsiniz. Bunlara ek olarak ürünün koyu renkli panelinin üzerinde parıltılar bulunuyor. Bu sayede kaybetme durumunda anahtarlarınızı bulmanız kolaylaşıyor. Asus Zenbeam Latte L1. Son yıllarda ev projektörleri çok popüler olmaya başladı. Bu yüzden de son model projektörlerin çok daha pratik ürünlere dönüşmesi hiç şaşırtıcı değil. Bir projektörü kurmak için eğitimli bir ekibe ihtiyaç duyduğunuz zamanlar artık geçmişte kaldı. Asus'un ürettiği Zenbeam Latte L1'e bir bakın. Bu cihaz standart bir kahve kupasıyla aynı boyutlarda. Buna rağmen taşınabilir ve kompakt olan bu cihaz, görüntüleri uygun olan herhangi bir yüzeye 120 inç çözünürlüğe kadar yansıtabiliyor. Cihaz aynı zamanda 3 modu bulunan kablosuz bir hoparlör olarak da kullanılabiliyor. Hoparlörün modları film, müzik ve oyun modu olarak 3'e ayrılıyor. Projeksiyon modunda cihazın pili 3 saate kadar dayanıyor. Hoparlör modunda ise cihazın pili tam 12 saat dayanıyor. Kazoo. İnsanların modern ürünlerden beklediği şeyler her geçen gün artmaya devam ediyor. Bu ürünlerin küçük ve hafif olmasını ancak aynı zamanda da mümkün olduğunca çok fonksiyona sahip olmasını istiyoruz. Tüm bunları bir araya getirmek sandığınız kadar kolay değil. Ancak Kazoo tüm bu beklentilerinizi bir araya getiriyor. Bu cihaz yalnızca 400 gram ağırlığında ve gerçek bir kurtarıcı. Özellikle de evden uzaktaysanız. Öncelikle Kazoo'nun küçük ve kablosuz bir ütü olduğunu söylemekle başlayalım. Üstelik 20 farklı kumaşı ütülemenize ya da kurutmanıza yetecek bir pil gücüne sahip. Aletin bir diğer kullanışlı fonksiyonuysa giysilerinizdeki tüylenmeleri etkili ancak nazik bir şekilde yok etmesi. Bu kullanımda cihazın pili binlerce tüyü temizlemenize yetiyor. Bunlara ek olarak cihaz taşınabilir şarj aleti olarak da kullanılabiliyor ve akıllı telefonunuzu iki kez tam dolana kadar şarj edebiliyor. Microblade Peel. Aslında piyasada bir sürü şık ve fonksiyonel anahtarlık bulabilirsiniz. Örneğin MicroCarry'nin geliştirdiği bu ürün aslında küçük bir metal hap gibi görünüyor. Ancak eğer koruyucu başlığını çıkarırsanız ürünün içinde küçük ama etkili bir bıçağın gizlendiğini görebilirsiniz. Bu bıçak sert, 440C paslanmaz çelikten üretildi. Bu malzeme genelde nadiren bilenmeye ihtiyaç duyan dayanıklı bıçak yapımında kullanılır. Microblade Peel günlük işlerinizde de size yardımcı olabilecek bir ürün. Örneğin bu bıçakla kağıt kesebilir, kutuları açabilir, kalem açabilir ya da sebze bile soyabilirsiniz.
Coin Kapsül. Bazı insanlar evlerine çamaşır makinesi alamayabiliyor ya da bir çamaşır makinesi almaya ihtiyaç duymayabiliyorlar. Bu yüzden de birçok insan hala halka açık çamaşırhaneleri kullanıyor ve bu alışkanlıklarını değiştirmeyi düşünmüyor. Eğer siz de bu insanlardan biriyseniz o zaman büyük ihtimalle listemizdeki bu ürünü çok kullanışlı bulacaksınız. Çünkü şu anda ekranda gördüğünüz şey madeni paraları saklamanız için tasarlanmış özel bir cüzdan. Coin kapsülün farklı büyüklüklerde 5 ayrı bölmesi bulunuyor. Bu bölmelerin her biri farklı değerlerdeki madeni paralara uyacak şekilde tasarlandı. Böylece artık bozuk para bulmak için ceplerinizi uzun süre karıştırmak ve elinizdeki bozuklukları sayarak zaman kaybetmek zorunda kalmayacaksınız. Coin kapsül dayanıklı, tek parça alüminyumdan yapıldı. Ürünün arkasında kullanıcının daha kolay taşıyabilmesi için bir klipsi bulunuyor. ProLab Mouse. Eğer dünyada az önce gördüklerinizden daha küçük bir ürün olamaz diye düşünüyorsanız sıradaki ürünümüzü muhakkak incelemelisiniz. Bu Çinli şirket ProLab'in geliştirdiği taşınabilir bir mouse. Ancak bu mouse bilgisayarınızı kontrol etmenizin yanında başka şeyler yapmanıza da olanak sağlıyor. Örneğin bu mouse'u kullanarak sunumlarınızı ve kameranızı da uzaktan kontrol edebilirsiniz. Ayrıca bu mouse bir medya oynatma kumandası olarak da kullanılabilir. Ve tabii ki bilgisayarınızın, dizüstü bilgisayarınızın, tabletinizin ya da akıllı telefonunuzun hantal klavyesinin yerine de geçebiliyor. Kısacası bu mouse kullanıcıya sayısız imkan tanıyor. ProLab mouse'uyla artık muhteşem selfie'ler çekebilir ya da önemli telefon aramalarını kaçırmaya elveda diyebilirsiniz. Turbo çakmak. Eminiz ki daha önce hiç bunun gibi bir çakmak görmemişsinizdir. Bu çakmak sıradan ve orta karar eşyalardan sıkılanlar için ideal. Neden mi? Çünkü bu çakmak bir alev üretmek yerine tam 3 alev üretiyor. Bu 3 alev birleşerek parlak, mavi bir alev oluşturuyor. İlginç bir şekilde bu alevin boyu 4 farklı seçenekle ayarlanabiliyor. Çakmağın üzerinde koruyucu bir kapak bulunuyor. Yakıt deposu öyle akıllıca tasarlanmış ki kullanıcı çakmağın içinde ne kadar yakıt kaldığını görebiliyor. Ve tabii ki çakmak yeniden kullanılabilir özellikle. Bunun için tek ihtiyacınız olan şey çakmağı çakmak gazıyla doldurmak. Bu arada bu çakmakla yalnızca mum ya da sigara değil, kamplarınızda bir ateş bile yakabilirsiniz. Nova H1. Sürekli müzik dinlemeyi ve insanlarla telefonda konuşmayı seven biri misiniz? O zaman kulağınızdan kulaklığınızı neredeyse hiç çıkarmıyorsunuz, değil mi? Eğer öyleyse şimdi sizi çok mutlu edecek bir üründen bahsedeceğiz. 2021 yılı büyük, garip görünümlü ve hiç sevimli olmayan kafaüstü kulaklıklara veda edeceğiniz bir yıl olacak. Çünkü artık kulaklıklar çekici bir aksesuara dönüşüyor. Mesela Alman şirket Nova'nın geliştirdiği H1 kulaklık modellerine bir bakalım. Bu kulaklığın üreticileri birçok insanın düzenli olarak küpe taktığını fark etti. Bunun sonucunda da bu aksesuarları daha teknolojik bir hale getirmeye karar verdiler. İşte böylece dünyadaki ilk audio yani işitsel küpeler ortaya çıkmış oldu.
Gördüğünüz gibi bu kulaklıklar kulak yolunu kapamıyor. Çünkü bu kulaklıklarda patentli yöneltmeli ses teknolojisi kullanıldı. Kullanılan bu teknolojide ses dalgaları direkt olarak kulak zarına yönlendiriliyor. Bunlara ek olarak H1 harika bir ses kalitesine sahip. Nova H1 müzik dinlemenize, ses asistanınızla iletişim kurmanıza ya da telefona cevap vermenize olanak sağlıyor. Üretici müşterilere iki farklı seçenek sunuyor. Kulağa delik olmayanlar için klipsli küpe ve kulağa delik olanlar için iğneli küpe. H1 gümüş ve altın olmak üzere iki farklı malzemeden yapılıyor ve doğal incilerle süsleniyor. D-Sense Wallet. Kripto paralarla ilgileniyorsanız, büyük ihtimalle birçok insanın cüzdan anahtarlarını fiziki cihazlarda saklamayı tercih ettiğini biliyorsunuzdur. Dahası birçok insan bu saklama yönteminin en güvenli yöntemlerden biri olduğunu düşünüyor. İşte D-Sense Wallet da kripto para saklama işlemlerini yeni bir seviyeye çıkarıyor. Aynı zamanda da güvenliğinizi arttırıyor. Cihazın parmak izi okuma özelliği bulunuyor. Bu yüzden şifrenizi hatırlamak zorunda değilsiniz. Yaptığınız tüm işlemler cihazın üzerindeki OLED ekranda görüntüleniyor. Cihazın üzerinde bulunan 4 düğmeyle işleminizi kolayca yapabiliyorsunuz. Böylece zaman kaybetmiyorsunuz. Cihaz, Bluetooth aracılığıyla akıllı telefonunuza ve uygulamalara bağlanabiliyor.